Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklarına devam ediyorum. Kış için kabak kuruttum. Sizin için de çektim. İki şekilde kurutuyorum. Kışın çok güzel yemeği, kavurması ve kızartması oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. Bu kabakları memleketten, bahçemizden getirdim. Kış için kurutacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Kabakları güzelce yıkadım. Havlu peçeteyle kuruluyorum. Sapını ve arka uç kısmını keselim. Büyük olan kabakları ortadan ikiye kesip çekirdeklerini alıyorum. Çıkardığım bu içlerini de atmıyorum. Rendeleyip üzerine sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz. Ya da biraz kavurun. Soğan da ekleyerek kavurabilirsiniz. Yine üzerine sarımsaklı yoğurt da çok güzel oluyor. Şimdi kabakları doğrayacağım. Uç kısımlarını bölmeden geniş kısımlarını da ortadan ikiye bölerek doğruyorum. İsterseniz kabuklarını da böyle alacalı olacak şekilde incecik soyabilirsiniz. Kabakları iyice kurutacağım. Birazını da kısmen kurutacağım. İyice kuruttuğunuz kabakları kışın haşlayıp soğanlı domatesli yemeğini yapabilirsiniz. Hatta kuru domates yaparsanız da çok lezzetli olur. Ya da haşlayın, kavurun ve üzerine sarımsaklı yoğurt dökün. Öyle de çok lezzetli oluyor. Kabaklar kurudukça iyice küçülüp incelecek. O yüzden çok ince doğramanıza gerek yok. 4-5 milim kalınlığında doğrayabilirsiniz. Doğradığınız kabakları temiz bir sofra bezi ya da mutfakta kullandığınız temiz bir bezin üzerine serebilirsiniz. Daha ince olan küçük kabakları da çekirdeğini almadan yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Bu kabakları çok fazla kurutmayacağım. Kışın haşlamadan kızartmasını yapacağım. Taze kabak kızartması gibi çok güzel oluyor. Bu yöntemi de denemenizi tavsiye ederim. Kabakları doğramaya devam ediyorum.
Doğradığım kabakları balkona sofra bezinin üzerine dip dibe diziyorum. Kızartma olarak yapacaklarımı da ayrı dizdim. Dediğim gibi kızartmalıkları çok fazla kurutmayacağım. Sadece bir gün bile yeterli. Kabakları camlı balkonumda kurutuyorum. Karşılıklı camları açtım. Hava alması önemli. Hem çabuk kurur hem de kururken küflenmez. Kızartmalık kuruttuğum kabakların sadece suyunu çektireceğim. Balkonda bir gün beklettim. Bakın üzerleri birazcık suyunu çekti. Büzülmeye başladı. Diğer taraflarını da böyle çeviriyorum. 1-2 saatte böyle bekletip artık kaldıracağım. Yani kışın böyle taze kabak kızartması gibi yapmak istiyorsanız kabakları açık havada 1 ya da 1,5 gün bekletin yeterli. 2-3 saatte diğer taraflarını beklettim. Suyunu biraz çekti. Kabakları saklama kabına topluyorum. Bu kabakları iyice kurutmadığımız için dışarıda çok fazla dayanmaz. O yüzden dondurucuya atacağım. Kışın direkt çıkartıp kızartın. Taze kabak kızartması gibi güzel oluyor. Ben böyle saklama kabına koydum ama siz bir seferde kızartacağınız kadarını buzdolabı poşetine koyarak da poşetleyip dondurucuya atabilirsiniz. Dondurucudan çıkartınca da bekletmeden direkt kızgın yağa atın. Sıçramasını istiyorsanız da 2 dakika bekletip havlu kağıda silip öyle kızartabilirsiniz. Bu kabakları ben direkt dondurucuya atıyorum. Diğer kabaklar da kurumaya başladı. Bakın iyice kendini çekti. Böyle ara ara karıştırarak kurutmaya devam ediyorum. Yaklaşık 4-5 günde kuruyor. Havanın durumuna göre kuruma süresi değişebilir. İnşallah kışın nasıl yemeğini yaptığımı da çekip gösteririm. Kabaklarım 5. günün sonunda kurudu. Artık toplayacağım. Bakın bembeyaz çok güzel kurudular. Tam zamanıyken bol bol alıp siz de kurutun derim. Kabak çok faydalı bir sebze. Kışın da bu şekilde tüketebilirsiniz. Kuru kabaklarımızı toplayalım. Kuruttuğunuz sebzeleri pamuklu bez torbaların içinde saklarsanız uzun süre sağlıklı bir şekilde saklamış olursunuz. Güneş görmeyen serin bir yere koyun. Hava alacak şekilde asarsanız da çok daha iyi olur.
İçine de bir tane defne yaprağı koyuyorum. Ya da kuru nane serpebilirsiniz. Böceklenme, kurtlanma olmaz. Kabak alıp biraz daha kurutmayı düşünüyorum. Dondurucuya attığım kabakları da göstereyim. Dediğim gibi kızartacağınızda hemen çıkartıp kızartın. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Face, TikTok ve Instagram hesaplarından da Seminya'nın Dünyası olarak beni takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.